Herkese merhaba arkadaşlar. Dubai seyahatimiz devam ediyor. Bu videoda size Dubai'de market alışverişinden bahsedeceğim. Şimdi beraber hazırsanız markete gidelim. Süpermarkete gidiyoruz şöyle bir meydanda. Gayet sakin buralar. Hep böyle sarı duvarlar arkadaşlar. Evet, Carrefour'a gidiyoruz. Carrefour'a gidelim dedik. Türkiye'de de Carrefour var. Bakalım. Zaten burada çok büyük Carrefour marketlerinde telefon bile satılıyor. İçeri girelim şimdi. Evet, şimdi içeri giriyoruz. Ekmekler şöyle. Yok, ekmek değil bu. Bu çikolatalı oluyor ya böyle tatlı ekmek. 16 dirhemmiş, 17 dirhemden. Burada normal ekmekler var. 18-30 dirhem. 4 dirhem şu ekmek. 1,80 dirhem sandviç ekmeği. Şöyle bakın. Bunlar da böyle bizde de oluyor ya lavaşlar. Bakalım fiyatlarına 2 dirhem. Tatlı bölümü. Burada meyveler var. 8,20 dirhem. Burası da bayağı küçükmüş. Değil mi?
Evet, küçük ama yan tarafta bir tane aşağı var.
Evet. Şöyle meyveler 11 dirhem. Üzüm, muz. Evet, kasap bölümü. Böyle dönüyoruz. Devamı geliyor. Hurmalar biliyorsunuz çok meşhur. 36 dirhem. Yoğurtlar şöyle. Market bu şekilde. Şimdi sepetimi alıyorum. Neler alacağım bakalım. Kuru yemişleri böyle farklı farklı kuru yemişleri var ama nedense bana lezzetsiz geliyor. Şu kaju güzel görünüyor, soslanmış. Burada deterjanlar var. Dondurulmuş yemekler. Şimdi bir sepet alalım ve alışverişimize başlayalım. Evet, burada çilekler var. Bir kiraz aldım arkadaşlar. Çok seviyorum ve bu yaz ilk defa yiyeceğim. 56 dirhemmiş. Sepetime attım. Devam ediyorum. Elmalar, domatesler. Burada bakalım neler varmış. Meyveler. Evet, şöyle minik mısır var. Minik böyle mısır, baby corn, mantarlar. Tabii bunları şimdi pişiremeyeceğimiz için size gösteriyorum böyle. Evet, burada da böyle işte etler var. Kurutulmuş etler, peynirler. 13 dirhem arkadaşlar bu. Peynir almayacağım. Şuradan şöyle geçeyim.
Evet, burada sebzeler var. Sebze de almıyorum. Bu arada arkadaşlar dirhem diyorum, şöyle düşünün. Dirhem 2 katı, yani 10 dirhemse 20 Türk lirası, öyle düşünün. Mesela şurada süt var, 5.80 dirhem, 6 desek 6 çarpı 2 12 Türk lirası, 12 TL. Mesela bu hurma arkadaşlar 35 dirhem, yani 35 çarpı 2 70 Türk lirası şu hurma. Daha sonra zaten Türkiye'ye dönerken hurmalardan alacağız. Ben şimdi market alışverişi yapıyorum. Neler alayım onlara bakıyorum. Yumurta falan almıyorum. Otelde kalıyoruz çünkü. Ama organik yumurtanın fiyatını söyleyeyim. Bu 26 dirhem, yani 50 TL pahalıymış. Türkiye'de 20 civarı. 13 dirhem bu diğeri. Yumurtalar bu şekilde. Feta cheese var. 18 dirhem çarpı 2. Evet, bir tık daha yüksek ama bence ürüne göre fiyatlar değişiyor. Burada böyle söylemiştim, kuru yemişler var. Deterjan ihtiyacımız yok. O yüzden burayı da hızlıca geçiyorum. Dondurulmuş yiyecekler burada. Evet, bu biliyorsunuz zaten Trendyol'da bile satılıyor. Her yerde satılıyor. Güneş kremi 28 dirhem. Bunu sonra kontrol edeceğim. Bizim Türkiye'de ne kadarmış bu koruyucu güneş kremleri. Bu markanın da seviyorum gerçekten. Aslan için de kullanıyorum. Bebek bezine bakalım arkadaşlar. 79 dirhem, yani 80-160 TL. Evet, Türkiye'den daha pahalı. Bebek bezleri pahalıymış gerçekten. Burada losyonlar, bebek kremleri var. Evet, ben çok iyi hatırlıyorum. Şunlardan Aslan'a alıyordum bebekken. Çok güzel. Gerber'ın çok seviyorum. Bayağı götürmüştüm buraya geldiğimde. Burada böyle bebek ürünleri var. Burada neler varmış? Böyle peelingler falan. 10 dirhem, yani 20 TL. Bizde Watsons Gratis'te daha ucuza satılıyor. Bu güneş kremleri 35 dirhem 70 TL. Hawaiian Tropic, ben de kullanıyorum bu markanın güneş kremlerini. Başka neler var? Belki bir tane güneş kremi alabilirim. Bronzlaştırıcı güneş kremi alabilirim. Bio-Oil çatlaklar için, ben de hamileyken kullanmıştım. 47 dirhem, yani 100 liraya yakın geliyor arkadaşlar. Bizde şu an ne kadar bilmiyorum ama bu Palmers'ın da çok iyi. Yine çatlak için, hamile anneler için, hamile olsaydım açıkçası alırdım bir tane. Devam edelim bakalım neler var. Burada böyle taraklar var. Kahveler var. Kahveler var. Evet. 20 dirhem 40 TL şu şekilde satılıyor. Bu arada kahve götürmeyi de Türkiye'ye seviyorum. Çünkü bu tatlar olmuyor. Her ülkede farklı farklı oluyor. Nescafe'nin bakın böyle kapsülleri var. 27 dirhem. Türkiye'de de bunlar pahalı. Starbucks çıkarmıştı biliyorsunuz. 27 dirhem, 40 dirhem şu şekilde. Bunlar ne kadar satılıyor? Ona yine özellikle bakacağım. Burada 27 dirhem. Yani çarpı 2 30 desek 60 civarı bir şey. Türkiye'de ne kadar ona bakacağım. Hatta link bırakacağım bunun için. Evet, burada çaylar falan var böyle. Devam edelim.
Aynı şekilde benle beraber mutfak diyorum, ne oldu?
Kipikler var.
Market videosu çekiyor. Onun baktığı şeylere bakar mısın arkadaşlar?
Evet.
Buyurun.
Yani bakıyorum burada kozmetiklere, mesela şuna bakıyorum.
Kozmetik. Hı hı.
Videolar çakıştı.
Evet. Bak fiyatlarınıza bakın. Fiyatlarınıza bakın. Serap'tan da bakabilirsiniz. Serap'ın kanalından da izleyebilirsiniz.
Evet, burada kaş şeyleri varmış.
YouTube kanalının fikirlerimi çalıp YouTube
Kaş kremleri.
Onlar da güzel. Atakan bu arada o da benden çaldı bu konsepti. Market videosu çekiyor. Diş fırçaları, boyalar şöyle. Evet, ne alsam ne alsam farklı bir şeyler almak istiyorum. Beraber böyle tadalım diye. Bunlar neymiş? Bunları bilmiyorum. Ha, pirinçler falan filan. Şöyle makarna 18 dirhem. Bizde de öyle makarnalar çok ucuz değil. 8 dirhem, Barilla 19 dirhem. Bizde de bu makarnalar bu fiyata. Pesto soslar 6 dirhem, 14 dirhem değişiyor. 11 dirhem, ton balığı 30 dirhem. Burada sular var. Bakın sırma 9 dirhem şu şekilde 10 desek çarpı 2 20. Carrefour'un böyle galetaları var. 4 dirhem arkadaşlar. Yağlar var burada. Tabii bizde de yağ fiyatları değişiyor. Zeytinyağlar daha pahalı oluyor. 43 dirhemmiş şu mesela. Çikolatalar var. Evet bakalım. Bizim Carrefour markette de zaten bu şekilde bakın Tefal'in 99 dirhem 100 200 TL. Kettle. Burada Coco Pops, Nestle'nin Kellogg's'lar. Arkadaşlar şöyle ben bir tane kiraz almıştım. Şöyle gösterdim ama bunu almaktan vazgeçtim. Çünkü 56 dirhem çok pahalı. 100 TL bilmiyorum şu an fiyatları da çok yüksek geldi. O yüzden bunu bırakmaya karar verdim. Neler alacağım şimdi size gösteriyorum. Yani başlıyorum almaya. Aynı zamanda da Atakan'la bu bizim öğlen atıştırmalığımız olacak. Ve bir de bütçe koyduk. 75 dirhemi geçmeyeceğiz. O yüzden bu bütçeye de sınırlı kalmak için kirazı çıkarmak durumunda kalıyorum. Birazdan görüşürüz. Burada kokonat suları var. 7 dirhem, 4 dirhem. Valla kokonat suyunu inanılmaz derecede seviyorum. Ben Atakan'la balayımızda Bali'ye gitmiştik, Phuket'e gitmiştik. Orada çok güzel böyle kokonat suları vardı. Onları içmiştik. Şu an bu bana onu hatırlattı. Bir tane sepetime attım. Evet, onun dışında şimdi bakalım neler var. Burada cipsler falan var. Burada da böyle cipsler çok farklı tat ve lezzetlerde oluyor. Bütçemiz 70 dolardı. Ben bir tane şöyle takım peynirli krakerini almak istedim. 7.20 dirhem. Onu alıyorum. Bunu denemek istiyorum. Ay, Ritz'i biliyorsunuz. Ritz muhteşem. Onun tadını zaten biliyorum. O yüzden onu denemek istemiyorum. Bakalım başka neler alabilirim. Burada zaten Kinder'in ürünleri var. Tatlılar falan var. Yani çok da böyle tatlı almak istemiyorum ama abur cuburlar <laughs> insanın böyle alası geliyor gerçekten. Burada yine çikolata reyonuna girdim. Evet, yani sağlıklı şeyler almak istiyorum. Böyle krakerler var. Bunlara bakalım. Sağlık oranları nedir? 10 dirhem, 11 dirhem fiyatında değişiyor ama tuzlu geldi biraz bana. Bunu biliyorsunuz zaten bizde de var. Sandviçler 5 dirhem 10 TL. Bunu da bakacağım, merak ettim. Türkiye'de ne kadar? Çünkü ben bol bol Vasa'nın bunun ürünlerini yiyorum arkadaşlar. Böyle farklı bir şey denemek istiyorum. Denemediğim, bizde olmayan Nutella. <laughs> Ne alabilirim? Ne alabilirim?
Yani en güzeli meyve. Meyveler de burada gerçekten pahalıymış. Yani böyle kahve İstanbul'a götürmek istiyorum açıkçası. Alıp burada böyle peynirler var. Şu an sepetimde ne var? Kivi berry diye bir şey meyve gördüm. Onu aldım. Takın bu krakerini aldım. Kokonat suyu aldım ve bu yoğurdu aldım arkadaşlar. Şeftalili. Onun dışında dolaşıyorum. Neler alabilirim başka diye. Bu arada yoğurdu kaça almışım merak ettim. Ona bakacağım. Kiviyi kaça almışım? O baby kiwi diyor. 9 dirhem almışım. Bu arada şu gördüğünüz blueberry'ler işte falan. Bunlar Türkiye'de de yaklaşık 50 TL civarı falan. O yüzden çok bir fark göremedim. Farklı bir şeyler denemek istiyorum. Bu peynirler bizim peynirlere benziyor açıkçası. Bunlar da zeytinler. Neler olabilir başka böyle farklı tatlar? Tabii sebzeyi pişireceğimiz için sebze alamıyorum. Tekrardan geri döndüm. Atakan hala dirhem dirhem konuşuyor. Ben tekrar geriye döndüm. Kuru yemiş bakayım. Evet ama bunların hepsi biliyorum ya. Denemek istemiyorum açıkçası. Şu nedir? Şuna bir bakalım. <clears throat> Ne yazıyor? Pecan nuts diyor. Yani fiyatı bence çok yüksek. 23 dirhem. Gerek yok almaya. Ben galiba böyle çok sağlıklı olmayan şeyler almak durumunda kalacağım. Yani her şeyi pişirmek gerekiyor. Şunlara bakalım. Evet, Carrefour Bio Nuts'lı. Bu Atakan çok sevmeyecek ama burada benim seveceğim şeyler var. Bunlara bakabilirim. Şimdi bakalım başka neler varmış. Gluten free. Evet, bence ben bir de fiyatlarda fena değil. Yani fena değil derken çok da ucuz değil. Carrefour'un bu gluten free içi nuts'lı. Bunu merak ettim. Bunu deneyeceğim. 10 dirhem. Şöyle bu neliymiş bakalım. Yoğurtlu. Şöyle yoğurtlu bir kraker var. 15 dirhem. Yeşil çay almak istiyorum ama yeşil çay hangisini alsam ona daha sonra da bakabilirim. Onu da sepetime attım. Şu an sepetimdeki ürünler bunlar. Evet, yani krakerler falan var. Çok böyle sağlıksız bir şey almak istemiyorum söylediğim gibi. Daha böyle sağlıklı ürünler tüketmeyi seven bir insanım ben. Diyorum ve hep sağlıksız yerlere gidiyorum arkadaşlar. Ay, Aslan çok seviyor bu kinderleri.
Hayatım aldım, benim alışverişim tamam. Sen de tamam mısın Serapcığım?
Efendim tatlım.
Tamam mısın? Benim alışverişim tamam.
Bilmiyorum benim şu an.
Benim eksik de olabilir yani. Çok şey yapmayacağım.
Benim de eksik gibi.
İhtiyacım bir şeyler aldım.
Yani başka ne alabilirim bilmiyorum. Sağlıklı beslenmek istiyorum. Sağlıksız bir şeyler yemek istemiyorum. Bir de çay alayım ben. Güzel bir çay ve kahve alayım. Onu böyle tüketirim. Otelde de tüketirim. Evet, çaylar şurada. Lipton'un çayları, farklı bir çay var mı diye bakıyorum. Organic Green Tea diyor.
Evet şu. Ha, Twinings'im var. Bunu alayım. Bakın ne kadar fiyat fark ediyor. Powder. O mint sevmiyorum ben. Normal green tea'si var mı? Hayır. Şunu alayım. Evet. Bunu da aldım. Arkadaşlar benim market alışverişim bitti. Size de gösterdiğim fiyatları da gördünüz ve buradaki markette neler var onu da beraber gördük. Birazdan kasaya gideceğim. Tutan tutarı da sizinle paylaşacağım. Marketten şimdi çıkıyorum. Şimdi kasaya doğru gidiyorum. Şöyle size göstereyim. Kasada bu şekilde. Evet. Evet, şimdi ürünleri bırakalım.
Ne kadar tutacak? Şöyle koyayım. Evet. Serap'ın bekliyoruz.
Evet, ben de merak ettim ne kadar tutuyor. Bakalım ne kadar tutacak aldıklarım. 7.59 tutmuş tam yani.
Oo, çok iyi, çok iyi denk getirmiş.
Çok iyi hesaplamadan yaptım. Aldıklarım arkadaşlar gördüğünüz gibi 47 dirhem, yani 50 diyelim. 100 TL falan tutmuş.
Serap tam tutturmuş. Kesinlikle hesaplamadan tutturmuş durumunu. 47 dirhem. Tebrik ediyorum hayatım seni. 47 dirhem.
Teşekkürler. Dubai için fena değil. Arkadaşlar Dubai market alışverişimiz bitti. Şimdi otele gideceğiz ve aldıklarımızı ne yapacağız? Tüketecek miyiz?
Tabii ki deneyelim bence, bakalım. Bir bu tarafta gideceğiz ama herhalde sanırım hayatım.
Şöyle bu arada benim aldıklarım yaklaşık 50 dirhem tuttu. Atakan'ın alışverişi de 28 dirhem tuttu.
28 dirhem.
Yani ben belki daha organik şeyler tercih ettiğim için benimkiler daha pahalı olmuş olabilir.
Ben çok bir şey almadım. Ben çok bir şey almadım ya.
Evet, ben böyle ne bileyim hani günü kurtarayım değil de daha böyle sağlıklı olmasına dikkat ettim.
Ben günü kurtarayım. Evet.
Gerçi çok aşırı da sağlıklı değil aldıklarım. Hem böyle farklı tatları denemek istedim. Bir tane organik çay aldım. Onun bence fiyatı biraz pahalıydı.
Hı-hı.
O sebepten dolayı benim bütçem.
Çay da aldın yani.
Evet, organik bir yeşil çay aldım.
Kendine bakıyorsun. Keyfi sever. Serap Hanım keyfi sever arkadaşlar.
Evet, yani yeşil çay içmeyi seviyorum. Günde 2 bardak bence siz de tüketebilirsiniz. Metabolizma açısından hem hızlandırıyor hem de vücuttaki ödemi atıyor. Sen daha iyi bilirsin bu konuları.
Evet.
Ben de senin sayende tecrübelendim. Evet arkadaşlar, şimdi marketten geldik ve bakalım ben neler almışım, Atakan neler almış beraber inceleyelim.
İnceleyelim hayatım. Fişin yanında mı?
Fişini göstermeyeceğim.
Fişin içinde mi?
Sonradan başka bir şey ekledim ama.
Öyle mi? Tamam olsun. Şöyle benimki 28 arkadaşlar, söylüyorum. 28 liraya aldıklarımı.
Benimki de 47 dirhem.
Tamam bakalım neler almışız. Şöyle.
Bunlar benim aldıklarım.
Bunlar da benim aldıklarım hayatım. Şimdi önce sen ne almışsın bakalım.
Ben bir tane Rachel's organik şeftalili yoğurt aldım.
Güzel, güzel.
Sonra kokonat suyunu çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten Phuket'te, Bali'de de bol bol içmiştim ve gerçekten aşık olmuştum.
Evet. Evet. Ama orijinal kokonat suyuyla bunun arasında fark vardır.
Değil ama yine de canım çekti. Yani ne yapayım, can bu çekiyor.
Tebrik ederim.
Bir tane kokonat suyu aldım.
Evet.
Sonra kiwi berry diye bir şey gördüm. Yani böyle biraz farklı lezzetler olsun istedim. Kiwi berry. Bu meyveyi merak ettim. Minik kivi ama tadı bakalım normal kividen.
Tadını ben de merak ettim. Birazdan deneyelim.
Evet, bunu aldım. Organik yeşil çay aldım.
O.
Yani yeşil çay içmeyi seviyorum.
Kettle'a basayım mı? Isınsın su.
Evet, kettle'a basarız. Otelde de içeriz. Hani aldığım bir şeyi en azından kullanayım.
Evet, güzel. Onu Türkiye'de götürürüz.
Evet, sonra Tak'ın bu peynirli krakerini aldım.
Ha şey gibi. Peynirli, evet. Cheesy gibi.
Evet, bunun sadece tadını merak ettim.
Eskiden az kraker vardı arkadaşlar. Herkes bilmez az kraker. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Bu nedir?
Evet, bunu aldım ve son olarak da Carrefour Bio'nun fıstıklı böyle bir mısır patlağını aldım.
Ha, fıstık ezmesi, mısır patlağı.
Bu şekilde benim aldıklarım.
Sen güzel güzel yani, fena değil. Sana zaten bunlar fazla. Sen normalde doyuyorsun zaten yani. Bunları yesen doyarsın.
Evet, bunlar bana bir öğlen değil, iki öğlen, hatta üç öğlen yeter.
Ne kadar verdin? 47 dirhem. Yani 100 TL verdin.
47 dirhem.
Şöyle arkadaşlar, ben şimdi gereken otelde baktım dirhemin ne kadar olduğuna. 100 TL'ye Serap Hanım bunlar almış.
Evet.
Ben 28 dirhem. Yani benimki de 50 TL diyelim. Ben de 50 TL neler aldım? İçmek için bir tane kivi. Kivi suyu arkadaşlar. Kivi lime. Kivi lime. Bunu denemek istedim. Biliyorsun ben yani yiyecekleri içecek olmadan yiyemiyorum.
Evet.
Bu bunlardan bir tanesi. Bak sizin için hatta hemen şu anda şey yapayım mı?
Onu sonra yapsak.
Sonra mı yapayım?
Evet.
Onu sonra mı yapsak? Bak. Tabii aşkım.
Onu sonra yapalım.
Peki aşkım. Şöyle denemeyi sonra yapmak istiyor.
Denemeyi sonra yapalım.
Efendim ne aldım? Ne aldım? Öncelikle şöyle ekmeğimi göstereyim arkadaşlar. Önce ekmeğimi aldım. Şöyle bir ekmek. Lavaş gibi arkadaşlar. Böyle içinde yaklaşık 4-5 tane, 4-5 adet var. Bir bunu aldım. Tamam mı? İçine koymak için kaşar peyniri aldım. Efendime söyleyeyim, içine koymak için hemen domatesimi aldım. Dürüm yapacağım arkadaşlar. <laughs> Dürüm yapıp yiyeceğim. Ben öyle şeylerle doymuyorum, böyle ufak tefek şeylerle. Ve aynı zamanda salatalık aldım hayatım.
Ya ben böyle bir alışveriş yapacağımızı düşünmedim. Hani doymak için ekmek arası şey yapmış.
Ne yapmış?
Yani ben böyle biraz farklı lezzetler olsun istedim. Tabii senin de mantıklı, hani hem uygunu almışsın, hem de doyurucu olmuş.
Karnım doysun. Ben karnım doymasam sıkıntı çıkartırım. Evet. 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 Benim sofram.
Senin için çok önemli.
Mütevazi bir sofra kurdum hayatım kendime. Gördüğün gibi. Sonrasında yemek için portakal, mandalina bir tane yarım seninle bölüşeceğim.
Bir tane almış, tek başına yiyecek.
Meyvemi de aldım. Meyve de önemli arkadaşlar. Meyve yiyebileceksek yiyeceğiz yani. Sonrasında küçük krakerlerimiz var. Bak bruschetta İtalyan. Bunu gördüm. Senin yüzünden aldım.
Evet, bu güzel bak. Bunu ben yerim.
Bu güzel atıştırmalık. Bu sebzeli ve peynirli üstüne koyup yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Peynirle beraber güzel olur. Bunlar
Zaten daha da doymazsan nedir yani? 28'de bu kadar.
az tutmuş.
Nasıl az tutmuş?
Daha çok olur diye düşünmüştüm ben ama adetli almışsın.
Bak aynı zamanda arkadaşlar olmazsa olmazımız çekirdek.
İki salata falan. Çok ihtiyacımız vardı buna.
Bak şu manzaraya karşı güzel bir şekilde çekirdeğimi de çitlerim.
Çekirdeksiz asla.
Çıkarım dışarıda. Ve peki sonrasında hadi bunların hepsini yedin. Her şey güzel. Oturdun. Ne lazım? Yolda yürürken sakız.
Sakız yolda yürürken.
Arkadaşlar. Evet. Ağzınızı aça aça çiğnemeyin. Cak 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 çiğnemeyin. Sakız adabına ve kurallarına uyun arkadaşlar. Aynı korna basmak ve sinyal çubuğu gibi sakız çiğnemenin de kuralları vardır. Buraya 10 madde olarak istiyorsanız yazabilirim.
Yolda yürürken sakız çiğnemek mi?
Sakız nasıl yenir?
Sen bunlar dışarıda sakız çiğnemeye karşısın.
Yolda yürürken sakız çiğnemiyorum.
Niye böyle bir şey aldın?
Yolda yürürken sakız çiğnemiyorum diye bir tane reklam vardı ya, oradan hem yürüyüp hem çiğneyebilirim demek istedim.
Şaşırdım sakız almana açıkçası.
Niye? Sakız seversin. Sevmiyor musun sakız?
Yani sakız sen hoşlanmıyorsun.
Arabada hep sürekli sakız olmuyor mu? Arabanın şu orta kutusunda bir sakız.
Sakız olmaz.
Evet, sakız çok hoşlanmıyorum ama oğlum seviyor. Oğlum hep sürekli karpuzlu.
Aslan çok seviyor ama sakız.
O yüzden aldım arkadaşlar, itiraf ediyorum. Aslan sakız, baba diyor ne alayım sana diyorum. Sakız al baba bana diyor. Bunu Aslan'a götüreceğim arkadaşlar. Şimdi bunları güzel bir şekilde afiyetle yiyeceğiz ve sonra tekrardan Dubai sokaklarına atacağız arkadaşlar kendimizi. Dışarı çıkacağız. Söylemek istediğim bir şey var mı hayatım sevgili takipçilerime?
Senin takipçilerine mi?
Evet.
Söylemek istediğim bir şey yok.
Dubai'de market fiyatları pahalı mıydı?
Dubai'de market fiyatları bence pahalıydı. Yani şöyle bazı ürünler hayır.
Hı hı.
Mesela
Mesela suyun fiyatına baktın mı?
su pahalıydı. Suyun fiyatına baktım.
Su pahalıydı arkadaşlar.
Markaya göre değişiyor. Evian suyu mesela gerek yani 50 dirhem yani 100 TL. Ama onun dışında bazı ürün fiyatları Türkiye ile aynı ama bazıları mesela ne aynıydı?
Ne aynıydı mesela? Aynı olanı ben hiç görmedim.
Makarna aynıydı. Makarnalar bizde de mesela Barilla'nın makarnası örnek veriyorum.
Gerçi şu ekmek de mesela 1 dirhem yani 2 TL.
Aynı fiyattı. Ya ekmek, makarna o tür şeyler aynı.
Mesela bu uygun.
Meyveler de bence aynı. Ama onun dışında diğer ürünler pahalı. Mesela Tefal'in bir kettle'ı vardı. 200 TL'ydi galiba.
Hı hı.
O bana yüksek geldi.
Normalde.
Yani Türkiye'deki Carrefour'da daha uygun fiyatlı oluyor.
Hı.
Yani o yüzden değişiyor. Ürünlere göre fiyatlar değişiklik gösteriyor. Ama tabii ki Türkiye'de daha uygun. Evet, bunlar bizim marketten aldığımız ürünler arkadaşlar.
Kayıt.
Benim aldıklarım 50 dirhem tuttu. Atakan'ın aldıkları da 28 dirhem gördüğünüz gibi.
28 dirhem arkadaşlar. 28 dirheme Dubai'de hayatta kalma challenge'da şu anda ben kazanıyorum. Sizce seninkiler daha kaliteli duruyor ama hani bak doymayacaksın. Sonra benimkilere salça olacaksın. Diyeceksin ki bana da bir tane bir dürüm yapar mısın?
Bence biz bunları karıştıracağız, beraber yiyeceğiz.
Evet, tabii ki öyle olmuş.
Evet, öyle çok güzel olacak karışımla. Hem doyacağız hem kaliteli beslenmiş olacağız.
Bak öyle iyi oldu. Sen aslında ben before alsaydım sen after alsaydın. Yani şöyle ben hani önce yemeği, ana yemeği ben alsaydım. Sen de tatlı matlı atıştırma onları alsaydın keşke öyle yapsaydık.
Öyle planlamadık ama o yüzden böyle oldu.
Evet.
Arkadaşlar umarım bu videomuzdan keyif aldınız. Az çok siz de buradaki market fiyatları ve Türkiye'deki market fiyatlarını ne olduğunu ya da bizim ürünlerimizin ne kadar daha uyguna satıldığını siz de burada bizimle beraber görmüş oldunuz. Umarım videoyu beğendiniz. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.